Merhaba arkadaşlar. Ben tarih öğretmeni Ekin Karaman. Bugünkü konumuz Orta Çağ'da tarımdan ticarete ekonomi. Alt başlık olarak artı üründen sosyal sınıflara diyor. Peki ne demek artı üründen sosyal sınıflara? Tarımla geçinen toplumlarda arkadaşlar önemli kaynaklar vardır. Örnek veriyorum, verimli toprak lazım. Doğru iklim, güneş ve su. Ha şöyle baktığında verimli toprak olmadan tarım yapılmıyor mu? Yine yapılıyor. Ama bu artı mıdır? Evet, artıdır. 2. Doğru iklim diyor. Farklı iklimlerde örnek veriyorum, Karadeniz ikliminde kimisi Akdeniz meyvesi, sebzesi de yetiştirebiliyor. Ama bu binde birdir ya da tam olarak tutmaz arkadaşlar. Akdeniz'de yetişen bitki kadar verimli olmaz. Ama yine de yapılabilir mi? Yapılabilir, o ayrı. Güneş. Kimi bitkiler de kendi evinizde bir saksıda çiçek bile varsa kimisi de güneş istemez, gölge ister. Örnek veriyorum. Ama kimi bitkilerde güneş ister. Ve su. Su da kimi bitkiler su ister, kimileri de istemez. Bunu da biliyoruz. Ama bunların hepsi bizim için artı mıdır? Tarım yapan toplumlar için daha doğrusu artıdır. Devam edelim. Fakat tarım yapan toplumların her senesi aynı olmaz. Bu sebeple olumsuz koşullara karşı önlem alırlar. Yani ne iş yapıyorsan arkadaşım, olumsuz koşullara karşı ne yaparsın? Önlem almaya çalışırsın. Haliyle tarım yapan insanlar da ne yapmaya çalışıyorlar? Senesi senesini tutmadığı için ona göre önlem almaya çalışıyorlar. Tarihte de bu durum böyle olmuştur. Tarımla geçinen toplumlarda kuraklık beraberinde kıtlığı getirdiği için önemli bir sorun haline gelmiştir. Bu sebeple bu bölgelerde artı ürün üretmek ve bunları depolamak zorunda kalmıştır. Yani artı ürün demek fazla ürünü ne yapıyorsun? Depoluyorsun. Seneye ne olacağı belli olmadığı için bunu ekstra bulunduruyorsun. Devam ediyorum. Peki hangi toplumlar artı ürün faaliyetini uygulamıştır? 1. Yağışın yeterli olmadığı. 2. Doğal besin kaynaklarını üretemeyen. 3. Kurak bölgeler uygulamıştır. Artı ürün bu toplumları avantajlı konuma sokmuştur. Örnek veriyorum, o yıl kuraklık var ve haliyle insanlar ne çekmeye başlayacak? Kıtlık çekmeye başlayacak. Fakat senin önceden depoladığın bir artı ürünün varsa bunu ne yaparsın? Toplumda herkese dağıtırsın. Devam edelim. Örnek, Mezopotamya'nın kurak olması sulamalı tarımı zorunlu kılmıştır.
Peki artı ürün için neler gerekmiştir? Ürünü organize etmek. Bu ne demek? Yani hangi ürünü yetiştirebileceğini ve hangi ürünün bir yıl boyunca ya da 2 yıl ya da yıllarca kalabileceğini belirlemek gerekiyor. Üretimi planlamak gerekiyor. Bir de ürünün depolanması gerekiyor. Artı ürünün başka ne yararı olmuştur diye bakarsak bir değiş tokuşu geliştirmiştir. Örnek veriyorum, ben patates ürettim, siz de soğan ürettiniz. Tamam mı? Farklı toplumlar olarak yaşıyoruz. Ya da aynı toplum içerisinde ben patates üretiyorum, siz soğan üretiyorsunuz. Bakıyorum, o dönemde de tam bir para sistemi olmadığı için, hatta para olmadığı için ne yapıyoruz? Ben sana patates veriyorum, sen bana soğan veriyorsun. Elimde bir ürün varken farklı iki ürün oluyor mu? Oluyor. Haliyle bu toplumda neyi geliştiriyor? Değiş tokuş sistemini geliştiriyor. Daha sonra çiftlik dışında yeni meslekler de ortaya çıkıyor. Haliyle değiş tokuş derken insanlar bunun ticaretini yapmaya başlayacak ve tüccar olacaklar. Ve bunun dışında da esnaflık da ne yapıyor? Ortaya çıkıyor. Devam ediyorum. Meslekler arttıkça o bölgedeki insan sayıları ne yapıyor? Artıyor arkadaşlar. Meslekler arttıkça o bölgedeki insan sayıları da artıyor. Devam edelim. Bir dakika. Fazla ileri gittik. Geriye doğru pardon. Evet. Meslekler arttıkça o bölgedeki insan sayıları artmış ve büyük topluluklar şehir toplumunun doğmasını sağlamıştır. Şöyle düşün, bu ne demek? Meslekler arttıkça hocam. Arkadaşlar eğer yaşadığınız yerde işiniz yoksa ne yapıyorsunuz? Göç ediyorsunuz ve iş bulabildiğiniz yerde yaşıyorsunuz. Nerede doyduğun önemli aslında. Nerede doğduğun değil de. Çünkü ne yapıyorsun? Doğduğun yerde doymazsan orada yaşayamıyorsun. Ama doyduğun yerde yaşayabiliyorsun. O yüzden toplumlar ne yapıyor? Nerede doyuyorlarsa, nerede iş buluyorlarsa orada kentleşmeye, şehirleşmeye başlıyorlar. Çünkü sayılar ne yapıyor? Artıyor. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Artı ürünlerin bir merkezde toplanması ve halka buradan dağıtılması toplumda tabakalaşmayı ortaya çıkarmıştır dedik, değil mi? Örneğin Mezopotamya'daki tapınaklarda toplanan ürünlerin kaydını tutan din adamları dağıtımı kontrol etmeye başlamıştır.
Böylece tapınak rahipleri toplumda üst tabakayı oluşturmuştur. Mısır'da ise artı ürün firavunların sarayında toplanmıştır. Sermaye ve üretim araçlarının toplanma yeri olan Firavun'un sarayı aynı zamanda ürünün de toplandığı bir zenginlik merkezi haline gelmiştir. Mezopotamya'da topraklar özel mülkiyet altında iken Mısır'da Firavun tüm toprakların sahibidir. Bunun yanında toprakları ve subayların emekleri karşılığında edindiği topraklar da vardır. Şimdi bak buraya tekrar alacak olursak. Mezopotamya'da ne yapmışlar? Artı ürünleri tapınaklarda din adamları toplamışlar. Mısır'da ise artı ürünler Firavun'un sarayında toplanmış. Sermaye ve üretim araçlarının toplanma yeri Firavun'un neresi olmuş? Sarayı olmuş. Aynı zamanda ürünün de toplandığı bir zenginlik merkezi haline ne yapmış? Gelmiştir. Devam edelim. Sermaye ve üretim araçlarının toplanma yeri olan Firavun'un sarayı aynı zamanda ürünün de toplandığı bir zenginlik merkezi haline gelmiştir. Mezopotamya'da topraklar özel mülkiyet altındayken Mısır'da Firavun tüm toprakların sahibidir. Bak şimdi Mezopotamya'da topraklar özel mülkiyet iken, yani senin de toprağın olabiliyor, benim de toprağım olabiliyor, kralın da toprağı olabiliyor. Ama Mısır'da bütün topraklara Firavun yani kral sahip. Bunun yanında tapınak toprakları ve subayların emekleri karşılığında edindiği topraklar da varmış. Şimdi bütün topraklar Firavun'a aitmiş ama eğer subaylar ve tapınak toprakları yanında ne olmuş? Toprak edinebilmişler. Toprakları kullanan köylüler ise kiracı durumundadır. Yani toprağı kiralayıp hem ürün fazlasını Firavun'a veriyorsun hem de buradan geçim sağlıyorsun. Sümerler'de toprak mülkiyeti tapınaklara ait topraklar, geçelim. Tapınaklara ait topraklar kent yöneticilerine ait topraklar ve oturakçı yani ortakçı usulü ile işletilen köylülere ait topraklar olmak üzere üçe ayrılmıştır. Hititler'de ise toprak küçük ve büyük tımar parçalarına bölünmüştür. İlk çağlardan itibaren ve devletler vergi toplamaya ihtiyaç duymuştur. Özellikle savaş zamanlarında halktan vergi alınmıştır. Vergiler genellikle emek yoluyla ödeme, aynı ödeme ve nakdi ödeme şekilleriyle tahsil edilmiştir.
Mısır'da vergiler ve kiralar tüm ekili topraklardan düzenli bir şekilde Firavun adına toplanmış ve kamu binalarında çok sayıda insan çalıştırılmıştır. Bak şimdi, Mısır'da vergiler ve kiralar tüm ekili topraklardan alınmış. Tamam mı? Bütün topraklardan. Düzenli bir şekilde alınmış. Kim adına? Firavun adına alınmış. Kamu binalarında çok sayıda insan çalıştırılmıştır. Bak, farklı bir meslek daha ortaya çıkıyor. Niye? Vergi toplanıyor. Vergiler ne olacak? Kamu binalarında düzene bindirilecek. Mısır'da köylüler de ortakçı olarak vergi vermekle yükümlüdür. Sümerler'de ise hür vatandaşlar vergi ödemek zorundayken Urukagina sosyal adaletsizliği önlemek için birçok vergiyi kaldırmıştır. Şimdi eğer Sümerler'de hür vatandaşsan vergi ödüyorsun, yoksa Urukagina yani kral sosyal adaletsizliği önlemek için birçok vergiyi ne yapıyor? Kaldırıyor. Devam edelim. Güçlü bir yapıya sahip olan Roma'da tarımdan elde edilen fazla ürünün vergilendirilmesi oluşan kaynaklar orduyu, bürokrasiyi ve şehirli nüfusu beslemiştir. Şimdi fazla ürün ne yaptın? Depoladın. Sonra ürettiğin üründen kral ne yaptı? Vergi aldı. Bu vergilerle de toplumun ordusunu besledin, bürokrasisini besledin. Bürokrasi ne demek? Devlet adamlarını ve şehirli nüfusu ne yaptın? Besledin. Çünkü tarım genellikle ne yapıyor? Köy kısımlarında yapılıyor. Şehirli kısmı da besliyorsun. Nasıl besliyorsun? Gidiyorsun şehirlerde pazar kuruyorsun ve o ürünleri ne yapıyorsun? Satıyorsun. İlk çağda toplum asiller, din adamları, hürler ve köleler gibi sınıflara ayrılmıştır. Toprağa sahip olan soylular yüzyıllar boyunca geçerli olacak güçlü statüler kazanarak sosyal, ekonomik, siyasi gücün belirleyicisi olmuştur. Bak şimdi arkadaşlar. İlk çağda toplumlarda ne varmış? Sınıflar arası farklar varmış. Kimler var? Asiller var, din adamları var, hürler ve köleler de var. Toprağa sahip olan soylular yüzyıllar boyunca geçerli olacak güçlü ne elde etmişler? Statüler elde etmişler. Sosyal, ekonomik, siyasi gücün belirleyicisi olmuştur. Bu süreç tarım toplumlarının yönetim şekli olan monarşiyi ortaya çıkarmıştır. Tarihin bazı dönemlerinde monarşiler parçalansa da soylu sınıfa dayanan siyasal yönetimler varlığını sürdürmüştür. Bir dakika. Evet.
Doğal olarak da ilk ekonomik organizasyonlar soyluların ve monarşilerin gücüne göre şekillenmiştir. Bak bu cümleyi tekrar alalım. Doğal olarak da ilk ekonomik organizasyonlar soyluların ve monarşilerin gücüne göre şekillenmiştir. Orta Çağ Avrupa'sında feodalite sisteminde aynı vergiler devam etmekle birlikte ordunun ihtiyaçları etrafı surlarla çevrili kalelerle yaşayan feodal beyler tarafından karşılanmıştır. Bak şimdi feodalite neydi? Örnek veriyorduk Kayseri'den. Cumhuriyet Meydanı'nda bir kral vardı. İldem, Talas, Belsin tarafında da neler vardı? Oraları yöneten beyler vardı. Bu beyler içte serbest, dışta Cumhuriyet Meydanı'ndaki örnek veriyorduk. Krala bağlıydı. Tamam mı? Bu feodaller, feodal sistemdekiler ne yapıyorlarmış? Ordunun ihtiyaçlarını karşılıyorlarmış. Feodal beyler tarafından karşılanıyormuş. Devam ediyorum. 13. yüzyıldan itibaren devletler giderlerini karşılayamadığı için düzenli vergilendirme uygulamasına başlamıştır. Bak şimdi. Devletler ne yapıyormuş? Halktan vergi alarak düzenli olarak tabii vergi almaya başlamışlar artık. Belirli dönemlerde değil. Zamanla para ekonomisinin gelişmesi vergilerin alınmasını da kolaylaştırıyor. Batı ve Orta Avrupa ülkelerinde toprak sahibi olan senyörün siyasi, ekonomik, hukuki ve askeri haklara sahip olduğu ve temeli toprak köleliğine dayanan toplum düzenine feodalizm denmektedir. Feodalizmde askeri ve mali faaliyetin devlete ait olması gerekirken bu haklara senyörler sahip olmuştur. Yani o Talas'taki, Belsin'deki, İldem'deki beyler haklara sahip oluyorlar. Devletin sahip olması gerektiği haklara. Senyörler kendisinin ve malikane sınırları içerisinde bulunanların güvenliğini sağlamak zorundadır. Köleler, serfler ve hür köylüler koruma ve adalet karşılığında senyörlere mal ve hizmet üretmekle yükümlüdür. Arkadaşlar burada kalalım. İlk ve orta çağda toplumsal tabakalaşmayla devam edeceğiz inşallah.